Muhammed Poşul'un yeğeni Ahmet Eren Poşul henüz sekiz yaşında. Kronik bronşit rahatsızlığı yaşıyordu. Tıbbi destek almadan bitkilerden kullandı ve sağlığında büyük gelişme kaydedildi.
Yeğenim için geldim. Yeğenim kronik bronşit hastası. İşte sırt ağrısı, öksürük, balgam bunlar daha sık oluyordu. Başka öyle sırt ağrısı çok çekiyordu. Öksürüğü devamlı zaten bu sık oluyordu. Onu geçirmek zor oluyordu. Yani her ne kadar ilaç kullansak o zaman bir türlü geç geçiyor gibi gözüküyordu. Sonra bir zaman sonra tekrar devam ediyordu. O zaman herhangi bir şey kullan, herhangi bir tedavi görmedi. Ama işte sonradan buraya geldik. Bunları kullandık yaklaşık üç ay kadar. Şifalı bitkileri yeğenim üç ay kullandı. İşte bu öksürüğü, sırt ağrısı, balgamı kesildi. Yani bunlardan şikayetleri artık oluşmadı. Memnunuz. Vallahi hocama e, teşekkür ederiz.